Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız ortası boş bir yazma ve gül kurusu. Üzerindeki renklerimiz de burada bütün renkler görünüyor. Yeşilin iki tane tonu var. Lilamız var. Böyle kırmızının yine gül kurusuyla kırmızı arası bir rengim var. Kahverengi ve sarı kullanılmış. Ben buradaki üç tane rengimi hazırladım. Yazmamızın içerisine uygun olarak buradaki renklerimiz var şimdi. Gül kurusunu kullanmayacağım, tabandaki rengi. Buradaki lilayı kullanacağım. Gene bu kırmızımı da kullanmayacağım hanımlar. Hardal sarısı ve yeşille tamamlayacağız. Yapacağımız modelimiz, bugünkü modelimiz bir sıralı oya modeli. Yeni başlayan arkadaşlarım kesinlikle yapabilirler. Kolaylıkla yapacağınız bir model. Böyle sıkılmadan severek yapacağınız bir model olacak inşallah. Yeşilimin numarası yokmuş, eski bir yeşil ama altın başak olduğunu biliyorum bunun. Hardal sarım, altın başak 428 ve şöyle bir lilam var. Bu da gene altın başak, evet altın başak 85 bunun da numarası. Şimdi ben hemen taban zürafalarımı hazırlayayım. Yeşilimle hazırlayacağım. Modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, taban zürafalarım hazır bu şekilde. Orta büyüklükte hazırladım. Şimdi burada iğnemizi, ipimi geçirdim iğnemden. Bu en son kısmına bağlamayı ara ara yapıyoruz videolarda ama bu sefer tekrar yapalım. Şu en uca kadar çektim ipimi. Buradan baş parmağımın etrafına dolaştırıp dip noktasına bir düğüm atıyorum. Burayı da iyice sıkılaştırıyorum ve ipimi mutlaka ama mutlaka esnetiyorum. Bu şekilde çekeceğim ipimi. Bu çok önemli. Bu iplerle yapıyorsanız eğer, yani naylon iplerle yapıyorsanız mutlaka esnetin hanımlar. Düğümleriniz daha kolay sıkışıyor. Şimdi şuradan hemen başlayalım. İki tane gözleme geleceğim. Bu kısmı iki kez dolayarak yapacağım. 1, 2, yani iğneme ipimi iki kez doluyorum. Geri dönüyorum. Dönüşlerde bir kez de dolayabilirsiniz tabii ki. O bir alışkanlık oluyor. Burası bir kaldı. Yukarıya doğru çıkıyorum.
Ve bir yandaki gözlemeye aşağıya ineceğim. İnerken de şöyle ne bol ne dar, tam düz bir şekilde iniyorum. Yukarıya doğru çıkıp hemen yandakine batarak aşağıya doğru iniyorum. Eli alışsın diye isteyen arkadaşlarım, yani yeni başlayan arkadaşlarım da bu modeli rahatlıkla yapabilirler. Gerçekten onlar için falan gayet rahat yapacakları bir model. Sıkıcı da gelmeyecektir çünkü zor değil. Bu şekilde yeşil kısımlarımı ben tamamlıyorum hanımlar. Evet, tabanlarımızı böylece hazırladık. Şimdi şuradan ipimi tutturdum, dipten tutturdum. Buraya şöyle iki tane küçük pırpır yapacağım. 1 ve 2.
İki taneyi yaptıktan sonra bu soldakine geri dönüyorum. Ve hemen yanındakine geliyorum. Buraları birerli yapıyorum hanımlar. Bir kez doluyorum bakın iğneme ipimi. Çünkü buradaki gözlemelerimiz de küçük. Böyle biraz daha üst kısmı zarif dursun istediğim için. Tekrar bu bir kalana, en baştaki bir kalana da geri dönüyorum. Buradan da şu yandakine geçeceğim. Şöyle. Çok eğimli de değil, çok şey de değil. Şu şekilde geçeceğim. Gene buradan devam ediyorum. Hemen iki tane, 1 ve 2. 2, 1 yaptıktan sonra yandakine iniyorum. Buradaki inerken hanımlar mümkün olduğu kadar buradaki aralığı aynı bırakmamız gerekiyor. Yani şuradaki mesafeyi aynı bırakmamız gerekiyor. Hemen yandakine indim. Bu sıramı da ben bu şekilde tamamlayıp gideceğim. Evet hanımlar, buraya kadar geldim. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi üst sıramı da ben sarıyla yapacağım.
Buradan gene en dipten, düğümün tam dibinden ipimi tutturdum. Ve buraya şöyle iki tane gene küçük pırpırla başlıyorum. İpimi geriye alıyorum. Şöyle başladığım gözlememe geri geldim. Burada hemen yandaki şu bir taneye geliyorum. Ve buradan da bunun içerisine geçiş yapıyorum. Bir kalmıştı. Birin tepesine çıktım. Şimdi buradan buraya hemen iki tane pırpır yapacağım. Ben çok da büyük yapmıyorum bunları hanımlar. Şöyle bakın bu büyüklüklerde pırpırlarımı da yaptım. Şimdi buradan da şu yandakine iniyorum. Gene böyle ipimin gelişiyle hafif eğimli oluyor zaten burası da. Tepe noktasına geldim. Ve buradan iki tane gene pırpır yapıp öyle ineceğim. Yani bu modeli yaparken hep ikili ikili gidiyoruz. En alt kısımda iki tane yaptık, geri döndük. Orta kısımda lilayı yaparken gene iki tane ile geri döndük. Bu en üst kısmı yaparken de gene iki ile başlıyoruz. En tepeye geldiğimizde de iki pırpır. Hep böyle ikili gidiyor yani sayıları. Boyutunu ayarladıktan sonra düğümümü sıkılaştırıyorum.
Bu sıramı da bu şekilde tamamlayıp gideceğim hanımlar. Şimdi videom daha uzun olmasın. Ben gene bunu tamamlayayım. Başka yapacağım hiçbir şey yok. İp eklemesi yapacak olursanız şu sarıların yukarısına geldiğinizde geri dönüş noktasında yapabilirsiniz. Bakın şuraya geleyim. Şuradan atlamada yapmayın da ip ekleyeceğiniz zaman diğer yerlerde yapabilirsiniz yani. Mesela buralarda bittiyse eğer şu geriye dönüyoruz ya bu şekilde. Buralarda hep ip eklemesi yaparsanız daha iyi olur. Hem belli olmaz eklediğiniz yerler, hiç fark edilmez. Hem de sağlam olur. Yani ipin çıkma tehlikesi falan kesinlikle olmaz. Mesela yapabiliyorsanız eğer ekleyecekseniz burada yapabilirsiniz gene. Bunu böyle tersine alıp yeni ipi de buradan ekleyerek böyle devam edip gidebilirsiniz hanımlar. Ben şimdi hemen burayı da bir tamamlayayım. Çok hafif bir şekilde gene bu ipler olduğu için ütüsünü yapacağım. En son haline yine birlikte bakalım. Evet hanımlar. Bütün hepsini tamamladım. Sarı kısımlarımı da ilerledim. Bakın en son haliyle bu şekilde. Bütün arkadaşlarımın rahatlıkla yapabileceği bir model. Hiç böyle sıkılmadan severek yapabileceğiniz bir model. Ben çok severek yaptım. Yeni başlayan arkadaşlarım da gayet rahatlıkla yapabilir. Şuradaki iniş kısımlardaki iplerimiz var ya, onları hemen hemen aynı boylarda yaparsak çok daha güzel durur modelimiz. Burası ön tarafı. Benim de modelimi yaptığım tarafım bu tarafı. Ekran görüntüsü almak isteyenler için tuttum. Bir de şu tarafını yine tutayım. Böyle bu taraftan giden arkadaşlarım da var. Sağdan sola gidenler için. Yazmamın içerisindeki duruşunu da göstereyim. Ortası boş bir yazmaydı. Şöyle içerisinde lila, bordo, kahverengi ve sarı renklerimiz vardı. Yeşilimizle birlikte. Gene ben bir çiçeğin olduğu taraftan göstermeye çalışayım ki renkli yaptık ya hanımlar. Şöyle şuradan açalım. Bu desenin mesela eğer böyle bu deseni beğeniyorsanız bu desenin bütün renkleri vardı. Ben böyle gül kurusunu almışım. Bakın içerisindeki duruşu da bu şekilde yazmamızın.
Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene bu videoyu paylaşabilirsiniz. Ben bu modeli yapıyor olsaydım eğer yazması karşı taraftan olmak şartıyla aşağı yukarı 170 TL civarında yapardım. Çünkü bu bir sıralı oya modeli. Her ne kadar böyle bakıldığında hafif gibi görünüyorsa da evet yapımı güzel, keyifli ama sıralı oya olduğu için kenarı olduğu gibi iğne oyası dolaşıyoruz. Yani bütün her kenarını dolaşmak zorundayız. Onun için de 175 TL gibi bir fiyata yapabilirdim. Sadece fikir amaçlı söylüyorum tabii ki bunları da. Bu modeli tek renk yazmalarınıza da yaparsanız çok güzel olur. Yani tek renk yazmalara yazmanın içerisindeki renkleri, hangi renkler gidecekse, yakışacaksa onlarla birlikte yaparsanız da gene çok güzel duracak bir modeldir bence. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmak ücretsiz hanımlar. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.